Hello arkadaşlar. Söz verdiğim gibi elbiselerime videosuyla karşınızdayım. Evet. Ne demiştim bundan 2 gün önce? Elbiseleri de bu videoda gösterirsem çok uzun sürer. Elbiseler ve ayakkabılar için ayrı bir video yapalım demiştim. Ve işte geldim. Hatta ve hatta iki yeni elbise daha eklendi bu süre içinde. Şöyle bir elbise ve böyle bir elbise. Bu elbise çok böyle şey değil. Ay çok güzel, ay bilmem ne değil. Ama böyle yazın, evdeyken, bahçeye inerken falan. İpek bir elbise çünkü. Yani öyle çok modeli falan bir şey değil, rengi falan da yani böyle normal bir yerde giyilecek gibi bir elbise değil ama evde falan gayet güzel, rahat rahat giyilebilecek bir elbise. Onu da göstereceğim. Hemen başlayalım. Montlarımız var. Şu montları göstermemiştim galiba. Elbiselerimiz var. Marka marka gidelim istiyorum ve önce Trendyol'dan başlayalım. Bir tane Trendyol markalı bir elbise var. Bununla başlayalım. Evet, ilk elbise bu şekilde. Ben de karşımda ayna var. Bir yandan aynadan bakıp size şimdi yorumlayacağım. 1. Beklediğimden aşırı kaliteli. Trendyol'dan böyle bir elbise beklemezdim. Marka olarak Trendyol'dan böyle bir elbise beklemezdim. Çünkü gayet H&M'lik, Zara'lık bir elbise gibi duruyor. 2. Şimdi kötü bir yoruma geliyoruz. Zaten elbisenin burası lastikli ve böyle gerçekten çok rahat ayarlanabilir. İstersem biraz daha yukarı çıkartırım, şöyle salarım burayı. İstersem aşağı indiririm ve burada bir lastik görüntüsü bırakırım. Lastikliyken kemer niye? Lastikliyken kemerli olabilir ama zaten buralar aşırı fırfırlı. Bakın görüyorsunuz, aşırı fırfırlı. Bu fırfırların yanına bir de kemer eklenince, kemerin de fiyonk olacak yani kemer. Kemerin de fiyongunu ekleyince çok saçma bir hale geliyor. Yani kemersiz ve şu kemer yerleri olmasaymış çok daha güzel bir elbise olabilirmiş diye düşünüyorum. Ayrıca bir önceki videoda giydiğim tüm kıyafetleri linkledim. Bunları da linklemiş olacağım. Açıklama bölümünden linklere ulaşabilirsiniz. Böyle bir elbiseydi. Bu Trendyol markalıydı. Şimdi başka bir markaya geçiyoruz. Bir butikten aldık. Hot Fashion'mış ismi. Böyle düz beyaz bir elbise. Geldim. Değişik bir elbiseyle karşınızdayım. Önü kısa, arkası uzun. Şöyle arkaya doğru uzanıyor. Ve bu elbiseyi ben kemerle daha çok seviyorum. Bu kemerle mi? Şu an elime geçen ilk kemer buydu. O yüzden bunu kullanıyorum. Bununla ya da işte bir kemerle, herhangi bir kemerle çok daha bence güzel olabilir. Bu da dediğim gibi Trendyol'dan aldık. Bu arada bunu da Trendyol'dan aldım. Markası Trendyol değil. Markası başka bir marka. Tam böyle yazlık, yaz akşamlarında ya da işte tatilde falan çok güzel, rahat giyin. Yaz sabahlarında da yani gayet güzel bir elbise. Yazlık çizmelerle güzel olur. Normal spor ayakkabıyla çok güzel olur. Bu elbiseyi çok seviyorum. Hemen devam edelim. Şimdi Nocturne'la devam edelim. Çünkü Nocturne'dan biz bayağı bir alışveriş yaptık. Bir ara dayanamadık. Hangisinden başlasam bilemiyorum. Daha yazlıktan daha kışlığa doğru gidelim. Hepsi yazlık. Ama şunu çok seviyorum. Şununla devam edelim. Hatta bunu o kadar çok sevdim ki ben medium giydiğim için, annem small giydiği için bunun 38'i yani medium'unu ben kendime de aldım. Bu 36'ymış. Bunu nazikçe bırakıyoruz çünkü giremiyoruz içine. Ve 38'ini giyip geliyoruz. Geldim. İşte bu elbise. Gerçekten çok güzel bir elbise. Şimdi bu elbisede de iki tane var. Bu elbisenin kemeri var. Yani aynı kemerleri de iki tane var ve ikisini de bulamadım şu anda. Evin dağınıklığını siz düşünün.
Çok güzel bir elbise değil mi ya? Böyle yani gerçekten çok güzel bir elbise. <laughs> Gerçekten çok güzel bir elbise. Annemle böyle artık seneye yazın ikiz ikiz giyiniriz. Çünkü çok güzel bir elbise. Bu da Nocturne. Bunu indirimden almıştık bayağı. Nocturne ama biz bunu da Trendyol'dan aldık. Yani Trendyol'un Nocturne butiğinden almıştık. Ama ben bunların hepsini hem Trendyol hem de Nocturne linklerini linkliyor olacağım. Hemen devam ediyorum. Nocturne'dan başka bir elbise tabii ki de daha aldık. O da bu. Bunun başka bir modeli daha vardı ve onu getirmemişim. Hemen onu da getireyim. Evet, deniyorum. Uzun bir elbise. Tadam! Bayağı uzun. Bayağı. Bayağı uzun gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz ki Türkiye'de yaşıyoruz ve bazı elbiselerin giyileceği, bazı elbiselerin giyilmeyeceği yerler vardır. Bu elbise her yerde giyilebilir bir elbisedir. Mesela sı yok. Her yerde giyebilirim bu elbiseyi. Ama işte şunu her yerde giyebilir miyim sizce? Hayır. Bu her yerde giyilebilir bir elbise. Güzel, rahat, bayağı uygun fiyatlıydı ben aldığımda. Yani bayağı indirime girmişti. Rahat, güzel, gayet güzel yani. Ah, cepleri varmış bir de. Ay çok güzel. Şu an fark ediyorum. Elimi koyunca fark ettim. Cebin olması ayrı güzel, evet. Şurada gördüğünüz kıyafet de bunun aynı desen, birebir desen, farklı modeli. Yine annemle böyle giyinip de işte mom girl gibi bir seri yaparız diye bunları da almıştık. Devam ediyorum. Şimdi Nocturne'lara devam edelim. Şu Nocturne elbiseyi çok seviyorum. Hemen bunu deniyorum. Tadam! İşte bu da böyle. Şimdi bu elbisenin hemen şuraya koyayım bu sefer de. Annemin üstünde olan versiyonuna bakalım. Gördüğünüz gibi kemeri var ve kemeri çok güzel bir kemer. Ama ben o kemeri şu anda kaybettim, bulamıyorum. Giyeceğim zaman bulurum. Ama şu an bulamadım arkadaşlar. Çok güzel bir elbise değil mi? Şuraya bir daha koyayım. Hande Erçel'in üzerinde de aşırı güzeldi. Tabii ki de benim bacaklarım Hande Erçel'in bacağının iki katı kadar olduğu için dışarıdan bakılınca onun kadar güzel durmasa da şöyle bacakları görmeyince ben de güzel oldum. Evet, gerçekten çok seviyorum bu elbiseyi. Gerçekten çok güzel. Çok güzel. Rengi, deseni, modeli, şu kesimi, şurasında lastiği, işte kemeri de var tabii. Kemeri de çok güzel. O yüzden bu elbiseyi de gözüm kapalı almıştım o büyük indirimden. Hemen devam edelim. Artık Nocturne olarak doğru bir elbisemiz daha kalmış. Bu elbiseyi hangi akıl ve mantıkla aldık hiç bilmiyorum. Görünce hiç beğenmeyeceksiniz. Yani biz daha doğrusu bu elbiseyi hangi akıl ve mantıkla aldık hiç bilmiyorum. <laughs> Yani kendimi şu an ne gibi hissediyorum biliyor musunuz? Böyle lisede rock gitarı olan bir müzik grubunun içindeki o rock şarkıları söyleyen solist gibi hissediyorum. Biraz böyle uçuk kaçık, serseri bir tipi var. Yani ben bununla asla bir kere dışarı çıkmam. Ben bunu giymem. Anneme buradan söyleyeyim. Şu olay, şu lastikler var ya arkadaşlar, dünyanın en saçma lastikleri. Şimdi ben bu lastikleri alacağım ve bunu bir strapless elbiseye dönüştüreceğim. Bakalım öyle güzel olacak mı? Evet. Şöyle gördüğünüz gibi strapless, böyle de İpli model. Bir elbise ipli olunca daha mı çirkin olur? Evet, daha çirkin oluyor <laughs> arkadaşlar. Gerçekten hadi hadi bir tamam diyelim buraya. Bu alt ne? Ve neden bunu almışsın sen gidip de? Hiç bilmiyorum arkadaşlar, hiçbir fikrim yok. Bu da böyle bir elbise. Şöyle arkasını da göstereyim. Böyle bir elbise. Gözümüz kapalıyken almışız bunda. Devam ediyorum. Şimdi Nocturne'nin yine ütüsüz, kırışık. Ay bunun da kemeri vardı. Hem de bunun kemeri çok güzel. Bunun kemerini bulmam lazım. Şimdiki sezon yani kış sezonundan bir elbise. Dırırım dırım. Tam bir hediye paketi elbise. Sanırım kumaşı falan da hediye paketi gibi. Gayet komik bir elbise. Bu arada bu elbiseyi gerçekten çok seviyorum. Bu arada kemeri buldum. Bu kemeri bulurken diğer tüm elbiselerin kemerlerini de buldum. Bu elbisenin de kemeri vardı. Daha giymemiştim. Bunu da kemerli giymiş olacağım. Bunların kemerini falan da buldum. Ayrıca mavi elbiseyi de buldum. Ama zaten size onları göstermiştim. O yüzden bir daha göstermeye gerek yok. Bu elbiseyi çok beğeniyorum. Annem bu elbiseyi hiç beğenerek almadı açıkçası. Dedi ki ay çok güzelmiş modeli, alalım dedi. Aldık, eve geldi, hiç beğenmedi. Dedi ki beğenmedim falan filan böyle dedi. Ben dedim ki nesini beğenmedim? O kadar güzel bir elbise ki her yere uyar. Yani iş görüşmesine mi gidiyorsun? Giy. Arkadaşlarınla oturmaya mı gidiyorsun? Giy. Başka ne yapmaya gidiyorsun? Her şeye giyilir. Alışverişe mi gidiyorsun? Yine giy. O kadar her yere uyan bir elbise ki. Ayakkabıyla konseptini hemen değiştirebilirsiniz yani bu elbisenin. Topuklu ayakkabı giyersen daha ciddi bir elbise olur. Spor ayakkabıyla giyebilirsin. Çizmeyle giyebilirsin. Ay bu arada bacaklarım gerçekten çok kalın ya. Yani altına giydiğiniz ayakkabıya göre tarzı değişen çok güzel bir joker ürün, joker parça diyebilirim. Dolabımızda bulunması gereken joker bir parça. Şimdi daha bir tık üste geçiyoruz artık. Şu ikisi, bunu denedik zaten. Ve bunu deneyelim. Gizia. Antalya'da tatildeyken tatil dönüşünün son günü annemin önemli bir iş görüşmesi haberi geldi. Ne yapacağız, ne yapacağız, güzel bir kıyafet olmalı diye düşündük ve daha önce giymediğimiz bir kıyafet olmalı diye düşündük ve gittik Gizia'dan bu elbiseyi beğendik. Koşa koşa gittik ve aldık. Daha sonra iş görüşmesi iptal oldu. Bu da elimizde kaldı. Deniyorum. Tadam! Tam bir prenses elbisesi değil mi? Tam. Ve bu tek başıma olduğum için şu an arkasını bağlayamamama rağmen bu kadar güzel bir görüntü var. Bir de düşünün yani tamamen cuk oturan arkasına falan kapatıldığını düşünün. Daha ne kadar güzel bir elbise olabilir ki? Çok prenses, çok böyle baloya gidin yani böyle. Tabii yurt dışında, Türkiye'de değil. Benim en sevdiğim şey nedir biliyor musunuz? Ben bu konudan muzdarip olduğum için beli sarsın, öbür yerlerimdeki tüm kiloları kapatsın. Çünkü Allah'a şükür belimde çok fazla kilo yok. Yani çok kilolu olduğum belimden belli olmuyor. O yüzden belimi saran kıyafetleri çok seviyorum. Bu da onlardan biri. Gerçekten bayılıyorum, aşık oluyorum bu elbiseyi her gördüğümde, annemin üzerinde de. Devam ediyoruz. Bu Gizia dediğim gibi markası. Şimdi şununla devam edelim çünkü şu iki bombayı en sona göstermek istiyorum. Bu da Akademia. Annem şununla birlikte aldı. Bu ikisini aldı. Böyle indirimliymiş. Bu ikisini aldı. Bunu da üzerine giyerim. Bu elbise de efsane güzel bir elbise. Deniyorum. Ve bu da bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Bakın benim sevdiğim bir kalıp. Ya bu elbisenin kalıbına aşık oldum. Yakası falan kapalı böyle o kadar güzel, o kadar her yere uyan bir elbise ki. Ama 36. İçine girebiliyorum ama bu sefer koldan kaybediyorum. Kolumu inceltmem lazım çünkü kapanmıyor.
Kolu şöyle klipsli. Yani kolumu böyle normalde kapatıp o klipsin kapanması lazım. Benim kolumu bakın şu kadarcık bir farkla kapatmıyor. Evet bakayım. 5 dakika bile değil. 3,5 dakika falan bekle çıkar. 5 dakika bekle tamam ya, 5 dakika. Evet. Bir yandan yemek yapıyorum. Acele etmem lazım çünkü yemeğe geçmem lazım. Yemek pişmiş mi diye Jerry kontrol ediyor. Evet. Bu elbise de böyle. Çok sevdim. Yani daha yeni aldım. Bir hafta falan oldu alalı ama çok sevdim. Abartmayayım ama bu kadar elbise içinde en sevdiğim elbise olabilir diyorum. Ve hemen en bomba elbiselere geliyorum. Önce hangisini denesem bilemiyorum. Önce bunu deneyelim. New Arrivals ve Beymen'de satılıyor şu anda ama online'da alabilirsiniz. Biz online almıştık. Ya ilk önce bunu giyeyim çünkü bu çok güzel bir elbise. Ama o daha da güzel bir elbise. Tadam! Arkadaşlar bu elbise harika. Ama ben bu elbisedeyken yani bu elbiseyi giyip de bir yere gidemem maalesef. Çünkü yürüyemiyorum. <laughs> Yürüyemiyorum. Zar zor giydim çünkü bu 34. Ben 40'a yaklaştım. Yani 38'im de. Hani 40 da diyebiliriz. Yürüyemiyorum ben bu çünkü. Ancak şöyle yavaş yavaş adımlarla <laughs> yürüyebiliyorum. Çünkü biliyorsunuz kilo aldım ve bu elbise de 34. Yani annem cuk oluyor bunun içinde ama ben yürüyemiyorum. Ve yürüsem de yürüyebilsem de güzel bir görüntü olmuyor yani arkadaşlar. Şunlardan dolayı. Ama çok güzel bir elbise değil mi? Bayıldım. Arkasını göstermek isterdim ama bağlayamadım yine kendim olduğum için. Şuraya kadar sırtı açık. Sonra kurdelesi var yukarıda. Çok güzel bir elbise. Mükemmel bir elbise. Ama bu çok daha mükemmel bir elbise. Ve işte o elbise. Yani her ayrıntısı o kadar ince düşünülmüş ki. Şu kolu tül olmasına rağmen şuraya vatka koymuşlar alttan siyah. Ve bütün elbisenin havasını değiştirmiş. Yani o vatka olmasaymış, yani bu omuz böyle dik gelmeseymiş de vatkasız olsaymış, düşünün ne kadar basit dururmuş. Kumaş aslında çok basit bir kumaş. Yani bunu insanlar evlerine çocukları gece rahat uyusun diye siyah tül olarak alıyorlar. Öyle düşünün. Bir de yıldızlı falan olunca, yeni doğan bir bebek falan olunca öyle alıyorlar. Ama kıyafeti ne kadar güzel durmuş. Şurasının kat kat olması, bu kısım ve bu kısmın böyle ip olması. Yani gerçekten efsane bir elbise. Bayılıyorum, çok seviyorum ama yine söylüyorum, bunu giymek için de birkaç yıla ihtiyacım var. Çünkü ben bu kiloları ancak birkaç yılda verebilirim. Ama anneme çok yakışıyor, cuk oluyor. Bir de annem benden daha minyon olduğu için aslında bu da 34 galiba, 34 da 36 da olabilir. 34 galiba. Annem benden daha minyon olduğu için onunla daha böyle güzel oturaklı duruyor. Ben bunu giyip de zaten bir yere gidemem. Ama böyle evde bazen böyle elbisenin güzelliğini görmek için giyiniyorum. Bunu giymem için de vermem gereken bir 19 kilo var. Onu verdikten sonra giyebilirim diyorum ve artık veda ediyorum. Çünkü bakıyorum giyecek bir şeyim kalmadı. Ama şunu göstermemişim. Hemen bunu göstereyim. Şu Mor bir trench coat. Uzun, ince, şöyle upuzun ve çok güzel. O kadar sıcak tutuyor ve o kadar o kadar güzel bir rengi var ki. Buna hayranım. Yeni aldık ve çok beğeniyorum. Şöyle bir mont aldı annem. Bunu nereden almış? Makeage diye bir markadan. Makeage. Beymen'den aldı. Bu da 36 olduğu için ben tabii zor giyiyorum. Ama anneme bu da çok güzel oluyor. Böyle bir mont. Bunu annem 3 yıldır falan istiyordu. Sonunda buldu ve aldı. Bu klasik bir deri ceket. Deri monttan almış. Hadi bunu da giyeyim. Kollardan dolayı biraz zor giyiyorum. Bu elbise sayesinde bu elbisenin üzerine montların ne kadar güzel olduğunu gördük. Bu da bir deri ceket. Karantinada çalışma anlamında hiç boş durmadığımız gibi alışveriş anlamında hiç boş durmamışız anlayacağınız üzere. Ve karantinada daha karantinanın K'si yokken aldığımız bir mont. Çok güzel. Şöyle pufidik. Bu da Bershka ve çok da indirimli almıştık. Bunların hepsini indirimsiz bir şey almayız zaten. Bu da indirimden ve çok güzel. O kadar rahat ki böyle veda edebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen Instagram'dan da takip edin. Yemeğim yanıyor. Hemen gitmem lazım. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.